Aşağıda çok kötü ses geliyor.
Geliyor geliyor. Ölümsüz çünkü.
Oğlum basma artık.
Ne yaptınız?
Senin zombin vardı, aşağıda kaç.
Aşağıda senin zombin var.
Benim zombim mi var?
Evet.
Ha siktir.
He.
Konuşuyor mu?
Konuşuyor.
Konuşuyor oğlum.
Bir bak gel.
Valla bir git bak.
Aha çağırdı çağırdı.
Ha git bak gel. Kaç kaç.
Beyler beyler.
Al kaç. Şunu al şunu al.
Kaç. Al kaç al kaç.
Dur dur, Simon Says geldi dur.
Uza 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 uza.
Buraya da geliyor karı.
Abi Simon Says ne ya?
Ya bir tane küçük velet.
Yani kız ne derse onu oynatıyor ya.
Dedim ya CS. Aha.
Let's play a game of Simon Says.
Let's play games.
Make sure not to mess up.
Dur bir dakika.
Ananı sikerim.
Oynuyorum ben.
Geldi geldi, orospu çocuğu geldi.
Set.
Bu Talan kopyası geldi.
Oğlum siz kimlere kaçıyorsunuz?
Sus sus.
Says, don't move.
Don't move diyor. Öldürme beni.
Simon Says, point.
Point ne?
It's the doghouse for you.
Point ne? Ne yapacağım?
Belli kişi gözüküyor. Arkasında dev var. Tal arkana bak, dev geliyor.